Aşağıda bir kırtasiyede satışa sunulan üç farklı marka kalemin sayılarının dağılımı dairesel grafikte gösterilmiştir. Bakalım yüz elli, doksan daha iki yüz kırk, C'ye karşılık ne gelecek? yüz yirmi derece gelecek. Şimdi biz şunu biliyoruz. Daire grafiği bize oransal olarak kaçar tane olduğunu gösteriyor. Nasıl oransal olarak? Şöyle yüz elli derece, B doksan derece, C'miz de yüz yirmi dereceye karşılık geliyor. Şöyle yapalım. Bunların her biri e, en fazla kaçla sadeleştirebiliriz? Bunu E B O B'tan düşünebilirsiniz. otuzla sadeleştirdiğimizde şunu e, görüyoruz. A'dan beş tane varsa otuza böldüğümüzde B'den üç tane vardır. C'den otuza böldüğümüzde dört tane vardır. Tabi bunların katları da olabilir. Yani beş x tane e, A, A varsa e, üç x tane B olacaktır. dört x tane C olacaktır. Bize diyor ki A marka kalem sayısı C markadan ne kadar fazla? Fazlalık kısmı bir x kadar yirmi fazladır diyor bize. X'e yirmi buluyoruz. Bize tümünü sormuş. Tümü nedir bunların? on iki x'tir. on iki x olduğu için x yerine de gidiyoruz buradan yirmi yazdığımızda on iki çarpı yirmiden iki yüz kırk olduğunu bulmuş oluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.